İlkokul birinci sınıfta bakkal çırağıydım. İkinci sınıfta da. Babam tanıdığımız birinin bakkala çıraklık vermiş. Verdi daha doğrusu. Ama benim haftalığı da veriyormuş. Onun çırağından ben fazla alıyorum. Hatta çırağın bir tanesi Ali Atlamaz, Menderes Tekstil.
Evet, çok iyi bilirim Ali abi.
Ali'nin dayısı bakkal olan bizim usta. Sonra ben ikinci sınıfta dedim ki ben bakkal çıraklığı yapmayacağım. Bir akrabamız vardı fotoğrafçı. Onun yanına verdi. Babam yine haftalığı o veriyormuş. Biz sonradan öğreniyoruz hepsini. İşte lise 2'nin yazına kadar ben fotoğraf çırağıydım. İşte üç ayaklı, artık nostaljik olan fotoğraf makineleriyle, aranjörlü sistemlerle, siyah beyazdayız tabii. Öyle geçti 8 yıl fotoğraf çıraklığı. İşte sonra lise bitti. Üniversite imtihanına gittik. O sene sorular çalındı. 73. 73'te üniversitedeki sorular çalındı. İkinci sınava girdik.
E peki o yıl ne oldu? O yıl tekrar mı sınav yapıldı?
Bir daha sınava girdik. İstanbul'a gittim ben. İlk defa İstanbul'a gidiyorum. Orada bir arkadaşımız, abimiz bizi karşıladı. İkinci de ticari ilimler mi tuttu, bir yer tuttu ama sonra babamın küçük çapta 5 metrekare bir yerde iplik dükkanı vardı.